Herkese günaydın kanalımıza. Hoş hoş gelmişler. Hoş geldiniz kanalımıza. Bir başka vlogla karşınızdayız. Biz şimdi, <laughs> Biz şimdi Nefes'in yanına gidiyoruz. Bıcı bıcı yapmış. Birazcık Özgür ablası onu koklayacak. Koklayacak mısın? <gasps> C. <laughs> Suratını yiyeyim. Hadi bakalım gidelim, vlogumuzu da başlatalım. Merhaba.
Oy senin bakışını Allah. Çok güzel değil mi kızım?
Evet, ben şimdi evime geldim. Ee, Özgü Duru'yu uyuttum. Nefesle Özgü Duru o kadar <laughs> güzel gözüküyor ki anlatamam size. Ee, Özgü Duru o kadar naif davranıyor ki böyle geliyor yavaş yavaş öpüyor, kokluyor. Gerçekten çok tatlı görüntüler. İnşallah birkaç ay sonra Nefes'i Seda göstermeye başladığında ikisinin tam böyle görüntülerini de göstereceğim size. Gerçekten çok tatlılar. Ee, inşallah o günleri de görürüz hep birlikte. Şimdi biz bugün... E, daha doğrusu şöyle, ge- geçen gün Mert'in doğum günü için dereotlu poğaça yaptım. Bir de böyle közlenmiş biber salatası yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Özellikle dereotu poğaça yani yapmadıysanız ya da yaptıysanız bence bu tarifi, benim gösterdiğim tarifi e, mutlaka deneyin. Çünkü beğenmemeniz imkansız, böyle kıyır kıyır oluyor. Sevil annem de dedi hatta, Özge bu poğaçanın tarifini bana ver ben de yapayım diye. Defterime yazacağım biliyorsunuz. Sevil annemin defteri e, ne tarifler gördü ne tarifler. Şimdi bir de poğaça tarifini istedi benden. Ona da vereceğim o tarifi. O da yazacak. E, onları izleyeceksiniz. E, onların videosunu çekmiştim ayrıca. Çünkü geçen sefer yaptığımda dereotlu poğaçayı çok bet etmiştim, övmüştüm ama yaparken gösterememiştim, çekememiştim. Şimdi videosu geliyor. Ben malzemeleri ikiye katlayarak yaptım. Eğer tek hani çok kalabalık değilseniz e, normal asıl gösterilen tarifte yaparsanız daha da güzel oluyor. E, yine ikiye katlayınca da yine çok güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Bitti zaten. E, salata da yine közlenmiş biber salatası. Böyle bol yeşillikli, mısırlı, cevizli böyle güzel bir salata yaptım. Onu da bu videoda ekledim. Şimdi o zaman onlara geçelim. O tarifleri izledikten sonra tekrardan görüşürüz. Görüşürüz dedim ama Murat arkada bir şeyler kesiyor, biçiyor. Önce ona bir bakalım, sonra tariflere geçelim. Çünkü Murat biliyorsunuz e, meşgul bir insan. Hani meşgul yani.
Ödevimi yapıyorum.
Ödevini yapıyorsun.
Evet.
Neymiş ödevin? Harfler var.
Ödevim, <laughs> ödevin hepsini anlatayım mı?
Ödevim bir dersin final ödevi. Üniversitede. Onu bitirmeye çalışıyorum. Cuma günü son.
Belki bilmiyorsunuzdur. Murat Türkçe öğretmenliği okuyor. Son senesi inşallah. Yani ben öyle umut ediyorum.
Yo. Son senem değil. iki üç sene daha var.
Ya yok artık Murat. Bitir bu sene, hadi hadi.
Ne oldu? Kolay mı öyle be?
Nasıl video çekeceksin?
Daha iki senedir okuyorum.
Nasıl video çekeceksin bu harflerle? Bir göster. Canlandırma.
Böyle konumuz ek eylem. Ek eylem kelimeye geldiği zaman, eklendiği zaman biliyorsunuz ünlü düşmesi oluyor. Bu harfleri öğrencilere dağıtıyorum. Bir kelime veriyorum. Öğrenciler tahtaya çıkıyor. O kelimeyi oluşturuyorlar. Sonra ek eylemi söylüyorum. Ek eylemi de öğrenciler çıkıp <laughs> oluşturuyor. Sonra birbirine böyle omuz atarak düşecek olan ünlü harfi düşürüyorlar. Güzel anlattım mı?
<laughs> Çok özür dilerim ama dünyanın en saçma.
Niye?
<laughs>
Niye ki?
Bu Survivor'da Yılmaz Morgül'ün düşmesi, ünlü düşmesi diye paylaşmışlardı ya, aynısı.
Ben Survivor'la alakalı bilmediğim için bir şey.
Pardon Murat, öyle saçma programları asla izlemez.
Niye? Gayet eğlenceli işte.
<laughs> Teşekkürler verdiğim bilgiler için.
Ünlü düşmesi şöyle omuz atacaklar, düşürecekler.
<laughs> Bence biz artık tarife geçelim. <laughs>
Elindeki ünlü harfin düşeceğini düşünen arkadaşımız kendisini hafifçe sıradan aşağıya atacak ve elindeki harfle beraber yerine geçip oturacak. Bu şekilde kelimemizin son hali ortaya çıkmış olacak. Gidecekmiş şeklinde. Böylece e,
Evet, şimdi şu malzemeleri görüyorsunuz. Burada da bir dereotu var. Ne yapacaksın Özge? Dereotlu poğaça yapacağım. Ee, şimdi artık yapımına geçelim. Ben şu kanaldan baktım tarifine. Dereotlu poğaça tarifi. Şurada malzemeler var. Ee, bunlar az geldi bana çünkü annemlerde falan olacağız. Annemlerde olacak Sedalar. O yüzden bu malzemelerin iki katını yapıp e, fırına vereceğim. Bunun için ve kanalda göstereyim. Eğer bakmak isterseniz burada detaylı var. Şimdi artık yapıma geçelim. Tereyağla başlıyoruz. Az da sıvı yağ ekliyorum. İki tane yumurta koyacağım şimdi. Bir yemek kaşığı sirke diyor tarifte. Ama ben iki yemek kaşığı koyacağım. Her şeyi ikilediğim için. Bir, iki yemek kaşığı yoğurt diyor. Yine dört yapacağım.
Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, dereotunu da ekliyorum. Kabartma tozumuzu ekliyorum. Şimdi bunları bir karıştıracağım. Şimdi normalde tarifte üç su bardağı un diyor. Ben azar azar koyacağım. Bardak yok mu? Bir şey söyleyeceğim. Tuzla şekeri birazcık daha fazla katıyorum. Bunu da. Tuz. Hamurunuz çok yumuşak. Yani böyle bak bastığında böyle elinizin içine girmesi lazım. Çok sert bir hamur değil. O yüzden böyle elinizi yağlayarak bile yapabilirsiniz. Evet, şimdi tepsimi görüyorsunuz. Burada fırın kağıdımı serdim. Burada poğaça hamurum var. Birazcık sıvı yağ alacağım. Bir tane beze aldım. Şöyle. Şöyle açtım. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle ben peynirleri koyuyorum. Ve kapatıyorum. Evet, şimdi artık yumurta süreceğim ve fırına göndereceğim. Bu arada fırınımı açıyorum. Alt üst ayar yüz seksen derece. Şimdi bunlar fırına. Evet, ben böyle salata yapacağım şimdi. Böyle közlenmiş biber salatası diye geçiyor bu. Şimdi burada yapacağız. Malzemelerimizi sayıyorum. Maydanoz, dereotu, yeşil soğan, közlenmiş biber, kırmızı biber, mısır, birazcık ceviz ekleyeceğim. Ee, yağ, tuz ve limon ekleyeceğim en son. Şimdi bunları doğramakla başlayalım. Yeşil soğanlarımı Kesmekle başlıyorum. Yarım demet kadar olabilir hepsine. Aslında daha doğrusu hani hangisini daha çok seviyorsanız miktarını kafanıza göre siz ayarlayabilirsiniz. Efendim annem. Benim yeşil soğanla pek aram yok. O yüzden çok fazla koymayacağım. Evet, gördüğünüz gibi salatam da hazır. Evet, poğaçalarımızı göstereyim. Biraz etraf dağınık, kusura bakmayın. Şöyle. Özgür evet bir tanesini yedi, yine salça olmaya çalışıyor.
Sıcak ama babacığım biraz soğusun yiyeceğiz.
Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Çok güzel oldu bu arada.
Onu ye.
Yapılışı da çok basit. Diğer hamurlar gibi öyle maya falan beklemiyorsunuz. Poğaçalar gibi. E, yaparsanız eğer mutlaka bana resim atmayı unutmayın. Instagram adresimi şuraya yazıyorum. O zaman afiyet olsun. Evet, kızım uyandı. Şimdi bize kahve yapıyor.
Bir dakika bekle, fişini takalım. Fişini takalım.
Hı.
Bas bakalım. Bas. Nasıl? Beyaz mı yanacaktı ki?
Tamam. Kırmızı yanacaktı bir daha mı?
<clears throat> Bas. Tamam.
Aferin.
Aferin sana.
Alkış. Heh.
Hı.
Gel hadi. Olunca ötecek o, gel. Ay. Heh. Evet, suluğunu da aman bırakma. Çantam da orada. Hı hı. Pis pisi. Pis pisi burada. Evet, artık gördüğünüz gibi akşam oldu. Her yer bembeyazdı sabah, onu çekmeyi unutmuşum. Ama şu anda kar yağmıyor. Muhtemelen yarın da yağar, sonra biter diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla yağacağını zannetmiyorum. Videomuzu da artık bitirelim. Editi yaptık şimdi. Artık videoyu indirip YouTube'a yükleme zamanı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Biraz böyle bol tarifli oldu. İnşallah yapıp beğenirsiniz. Artık kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hoşça kalın. Bay bay.